Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, vatandaşlık genel tekrar videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu videomuzda yaklaşık otuz tane soru var arkadaşlar. Soru cevap şeklinde hazırladım. Ee, çok fazla zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Birinci slaytımızda şöyle bir soru var. Bir veya birden fazla kimsenin hukuki bir sonuca yöneltilmiş irade açıklamasına ne denir arkadaşlar? Hukuki işlem denir. İkinci sorumuz arkadaşlar, kamu hukuku dalları nelerdir şeklinde bir soru. İcra ve iflas hukuku, devletler umumi hukuku, idare hukuku, yargılama hukuku arkadaşlar. Bunlar ka- kamu hukukunun dallarıdır arkadaşlar. Şimdi bir kimsenin haksız bir saldırıya karşı kendisini ya da bir başkasını korumak için gösterdiği zorunlu veya ölçülü savunma tepkisine hukukta ne denir buna arkadaşlar? Meşru müdafaa denir. Bu genellikle denemelerde çıkmaktadır, önemlidir. Hukukun yaptırım türleri nelerdir arkadaşlar? Cebri icra, hükümsüzlük, iptal ve ceza arkadaşlar hukukun yaptırım türleridir diyoruz. Özel hukukun dalları nelerdir arkadaşlar? Az önce kamu hukukunu söyledim. Şimdi özel hukuku arkadaşlar. Dalları medeni hukuk, borçlar hukuku, devletler özel hukuku ve ticaret hukuku arkadaşlar. Bunlar önemli özel hukuk dallarıdır diyoruz. Şimdi fiil ehliyetinin şartları hangi kanunda belirtilmiştir arkadaşlar? Fiil ehliyetinin şartları medeni kanunda belirtilmiştir diyoruz arkadaşlar. Fiil ehliyetinin şartları. Hukuki işlemlerin yasaların emredici kurallarına aykırı yapılması durumunda karşılaşacakları yaptırım türüne ne denir arkadaşlar? Mutlak butlan denir. Bu mutlak butlan genellikle bütün denemelerde ve sınavlarda hemen hemen çıkmaktadır. Bunun tanımını bilmenizde fayda var. Arkadaşlar hukukun yazılı kaynakları nelerdir? Yazılı kaynaklar arkadaşlar kanun, yönetmelik, anayasa, kanun hükmünde kararnameler, tüzük, uluslararası antlaşmalar arkadaşlar hukukun yazılı kaynaklarıdır diyoruz. Hukukun yazısı kaynak, yazısız kaynakları ise arkadaşlar örf ve adetler hukukun yazısız kaynaklarıdır diyoruz. Diğer sorumuz arkadaşlar devletin işleyişini, mahiyetini, organlarını ve organlar arasındaki ilişkileri, kişinin temel hak ve hürriyetlerini düzenleyen en soyut ve en genel hukuki kurallarından oluşan yasaya ne ad verilir? Anayasa diyoruz arkadaşlar buna. Anayasa soyuttur biliyorsunuz ve geneldir arkadaşlar. Tanımını bilmenize fayda var. Kişilik hakları hangi tür haklardandır arkadaşlar? Bir insanın kişilik hakları mutlak haklar arasında yer almaktadır. Ee, bu önemlidir arkadaşlar. Sosyal düzen kurallarına uyulmadığında karşılaşılan tepkiye ne ad verilir? Hukukta buna müeyyide denir arkadaşlar. Müeyyideyi unutmayın.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar, medeni kanuna göre olağanüstü evlenme yaşı kaçtır? Olağanüstü arkadaşlar. Olağan yaş biliyorsunuz on yedinin yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Olağanüstü evlenme yaşı ise arkadaşlar on altı yaşını doldurmuş olması gerekir. Yani on yedi yaşına girmiş olması gerekiyor. Olağanüstü evlenme yaşı, bakın tanımlar önemlidir. on altı yaşının doldurulmuş olması gerekiyor. on altı yaşı on altı yaş değil, on altı yaşın doldurmuş, yani on yedi yaş gerekiyor arkadaşlar. Olağan evlenme yaşı, yaşı ise on yedi yaşın doldurulmuş olması gerekiyor. Yani on sekiz yaşında olması gerekiyor. Kanunda borç ilişkisini sona erdiren durumlar nelerdir arkadaşlar? Kişiler arası ya da kurumlar arası borç, borç ilişkisini sonlandıran nedenler arkadaşlar. Ee, sona erdiren nedenler tecdit, ifa, takas ve birleşme arkadaşlar. Bunlar kanunda borç ilişkisini sona erdiren durumlardır. Kanuna göre bir dernek en az kaç gerçek veya tüzel kişinin bir araya gelmesiyle kurulur şeklinde bir soru arkadaşlar. yedi kişinin, en az yedi kişinin özel veya da gerçek kişinin bir araya gelmesiyle e, kurulur arkadaşlar. Gerçek veya tüzel kişilerden oluşur. Ergin bir kimsenin fiil ehliyetinin kısıtlanmasını gerektirecek durumlar nelerdir arkadaşlar? Şimdi kötü yaşam tarzı, savurganlık, akıl zayıflığı, alkol ve uyuşturucu madde bağımlılığı arkadaşlar ergin bir kimsenin fiil ehliyetinin kısıtlanmasını gerektirecek durumlardır diyoruz. Bir borç ilişkisinde alacaklı ve borçlu arasındaki ilişkiyi düzenleyen hak grubuna ne ad verilir arkadaşlar? Bu hak grubuna nispi hak denir arkadaşlar. Ee, bunu bilmenizde fayda var. Maddi olmayan mallar üzerinde sahiplerine tanınmış haklara ne ad verilir arkadaşlar? Fikri haklar denir. Fikri hakları da bilmenizde fayda var. Maddi olmayan mallar üzerinde sahiplerine tanınmış haktır arkadaşlar. Kişisel durum sicilleri nelerdir? Ben özellikle bunu önemsiyorum. Böyle bir sorun gelme ihtimali çok yüksek. Kişisel durum sicilleri arkadaşlar kişinin cinsiyeti, kişinin evli ya da bekar olması, kişinin ergin veya kısıtlı olması, kişinin bekar veya boşanmış olması arkadaşlar kişisel durum sicilleri arasındadır. Ama genellikle testlerde kişinin inancı arkadaşlar şeklinde şıklarda soru olur. İnanç arkadaşlar kişisel durum sicili değildir diyoruz. Bir kimsenin hiçbir neden yokken kaybolması durumunda kendisi hakkında gayiplik kararı aldırabilmesi için en az kaç yıl geçmesi gerekiyor arkadaşlar? Gayiplik kararının arkadaşlar al-, alınabilmesi için en az beş yıl geçmiş olması gerekiyor.
Sözleşme taraflarından birinin sözleşme hükümlerine uymayarak diğer tarafı zarara uğratması halinde hangi yaptırım türü uygulanarak karşılanır arkadaşlar? Tazminat uygulanır. Tazminatın arkadaşlar şartları vardı biliyorsun. Bir maddi tazminat vardı. Kendi içerisinde ayrılmaktadır. Bir de manevi tazminat vardır. Ve arkadaşlar sözleşme taraflarının hangisi arkadaşlar sözleşmeye uymuyorsa bunu da kanıt olarak göstermesi gerekiyor. Yani elinde delillerinin olması, somut delillerin olması gerekiyor. Türk Ceza Kanunu'na göre hangi yaş aralığı tam ehliyetsiz kabul edilir arkadaşlar? Sıfırdan on iki yaşını doldurmamış olanlar arkadaşlar, e, bunlar tam ehliyetsiz kabul ediliyor. Örneğin arkadaşlar bir şahıs bir suç işledi, bir kişi. E, ailesi gitti onun yaşını büyüttü arkadaşlar. Türk Ceza Kanunu onun önceki yaşını kabul ediyor. Büyütülmüş yaşını kabul etmiyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Bu soruyu da ben size hazırladım. Yorumlara arkadaşlar bunun cevabını yazmanızı istiyorum bu soruyu. Hangisi arkadaşlar servet üzerinde alınan vergilerden biri değildir? Vergilerden vergilerden demişim. Biraz e, şey yanlışlık yazmışım arkadaşlar. Hangisi servet üzerine alınan vergilerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar motorlu taşıt vergisi, emlak vergisi, arsa alım vergisi, veraset intikal vergisi, özel tüketim vergisi, bunlardan hangisi servet üzerinde alınan vergi değildir? Bu soruyu, sorunun cevabını yorumlara yazarsınız. Bir sözleşmenin meydana gelebilmesi için öneri anlamına gelen irade açıklamasına ne ad verilir arkadaşlar? Bir sözleşmenin meydana gelebilmesi için öneri anlamına gelen irade açıklamasına icap denir diyoruz. Metinde yürürlük tarihi belirtilmeyen bir kanun resmi gazetede yayımlandıktan kaç gün sonra kendiliğinden yürürlüğe girer arkadaşlar? Eğer ki arkadaşlar yürürlük tarihi belirtilmemişse kanun aynı gün yürürlüğe girer diyoruz. Önemlidir bu. Vatandaşlar arasında özel hukukta doğan uyuşmazlıklar hangi yargı organı tarafından çözümlenir arkadaşlar şeklinde bir soru var. Detay bir sorudur. Medeni yargı arkadaşlar vatandaşlar arasında özel hukukta doğan uyuşmazlıkları çözer arkadaşlar. Medeni yargı unutmayın uyuşmazlık mahkemesi değildir. Bunu bilmenizde fayda var. Bir küçüğün mahkemece ergin kılınabilmesi için gereken şartlar nelerdir arkadaşlar? Şimdi bir kere arkadaşlar bu küçüğün on beş yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Yani on altı yaşına girmiş olması gerekiyor en az. Küçüğün anne ve babasının onayı gerekiyor. Küçüğün bu yönde de talebinin olması gerekiyor. Küçüğün menfaatinin olması gerekiyor. Eğer bu şartlara uyuyorsa arkadaşlar mahkeme bu küçüğün e, ne yapıyorsa e, ergin kılabiliyor diyoruz. Arkadaşlar bu son sorumdur benim.
Hani videoları takip etmeye devam edebilirsiniz. Beğeniyorsanız arkadaşlar beğeniye tıklayabilirsiniz. Güncel sorularla ilgili e, videolarım gelecekti. Yine tarih genel tekrar, coğrafya ile ilgili arkadaşlar önemli bulduğum e, notları biliyorsunuz. Kendim hazırlayarak bir araya getirip toplayarak sizlerle paylaşıyorum. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.